Hiç gitmedim. Keşke Batman'dansa sona kadar başka hiçbir şey yok. Para olsaydı biz de giderdik yani.
Hayır, olmadı. Herkes gitmek ister yani normal insan <laughs> yani gitmeyen hani insan dolaşmak ister, gezmek ister. İmkan olduğu sürece gezmek ister. Ama şu anki devirde kimsenin çoğu imkanı yok yani. Bunu biliyoruz yani.
Yok, ben yurt dışına daha çıkmadım. Yeni bu 2-3 ay önce pasaportumu çıkardım. Sırf yurt dışına çıkıp bir gezip dolaşayım diye. Daha nasip olmadı.
Ama herhalde çıkamayan bir sürü vatandaşımız var değil mi?
Ama mesela yurt içinde gidiyorum yani. Van'a olsun, Tatvan'a olsun, Antalya olsun, İstanbul olsun. Yani ben gidebiliyorum. Ha desen gidenler genel olarak memur kısmı gidebilir. Yani belirli düzeyde bir geliri olan gidebilir. Yani çiftçi adam biraz zor gider. Çünkü bizim toplum ağırlığı çiftçidir. Çiftçi adam hasatını bırakıp tatile gidemez. Ama memurlardır mesela tatillerde falan gidiyorlar yani. Alışverişlerde bellidir zaten. Gittikleri zaman alışverişlerimiz düşüyor. Esnafı sonuçta.
Yurt dışında Suriye'ye gittim. Ben döndükten sonra...
Ne tatili? Millet açta ölüyor. Hangi tatil?
Ya bir dakika.
Hangi tatil diyorsun?
Suriye'ye gittim yakın olduğu için vardiya arkadaşlarımla. Durdum dedim bu ülke batacak. Arkadaşlar dedim bir an önce kaçalım buradan. Niye? Ya adam nohut satıyor, Beşar Esad'ın fotoğrafını yapıştırmış. Dedim bu sevgi değil. Bu dinamittir, patlayacak. Avrupa'ya gidecek de ne paramız oldu ne imkanımız oldu.
Ama genele vurduğunuzda herhalde.
Yani genele vurduğumuzda Türkiye'de gidebiliyorum. Nasıl gidebiliyorum?
İnsanlarımız için söylüyorum.
Hayır, nasıl gidebiliyorum? O da çocuklarımı evlendirmişim. Her biri bir Antalya'da şurada burada otelde kalmıyorum. Yemek parası vermiyorum. Sadece otobüs parası ya da arabama yakıt koyarak gidebiliyorum. Öyle lüks bir gidip 200 milyona bir lahmacun yiyemiyorum yani.
Ama gidemeyen bir sürü vatandaşımız var diyorsunuz değil mi?
Evet. Yo, bölge olarak bu konuda çok muzdaribiz. Ya ekmek yok ha. Tatile nereye gideceğiz?
Hangi tatil?
Ekmek var mı?
Ben yurt dışına hiç gitmedim. Ben kendisi okumuşum. Ben camiye kadar Arapça okumuşum. Kur'an kursu belgesi almışım. Ortaokul diploması almışım. Ben 13 sene tahsil etmişim.
İnan ki bayramda evimize geçirdiği, tabii zaten bayram insanlar bayramda kendi yani Müslüman kültürü kendi evlerinde olmaları gerekiyor. Ama inan böyle bir şey olsa yani kimin fırsatı olsa tatile gider. Yani şehir dışına bile çıkmamışız, burada kalmışız.
Benim yurt dışına gitme şansım var ama maalesef ben bir gideyim yüzlerce akrabalarım, arkadaşlarım gidemediği takdirde şeyde gitsem bile vicdanen rahat değilim, gidemem. Vallahi gidemem.
Gitme gibi paramız mı var hocam? Parayı bulamıyoruz ki, bizim arka taraftakiler sürekli tatile gitsin. Biz onu hani ekmek bulalım da eve götürelim. O şeye girmişiz biz.